Herkese merhabalar. Şimdi de mobil arayüz bölümünden kaydolmaya geliyoruz. Mobil arayüze kaydolmak için öncelikle uygulamamızı indirmemiz gerekiyor. Binance Global uygulamasını telefona indirdik. Sonrasında ise ana ekran bölümünde hemen sol üst bölümde kaydol ve giriş yap var. Buna bir defa tıklıyoruz. Sonrasında sol alt bölümde bir Binance hesabı oluşturun var. Buna bir defa geldik. Bu alana bir e-posta veya telefon girmemiz gerekiyor. Hemen bu alanı dolduralım. Bu alanı doldurduktan sonra ileri diyorum. Yine mail adresimize bir kod iletildi. Bu kodu aldık ve bu alana yapıştırdık. Hemen ileride de bu alandan şifre oluşturmamız gerekiyor şimdi. Şifremizi de oluşturduktan sonra buradan ileri diyoruz. Buradan hızlıca kimliğimizi doğrulama kısmına geçiyoruz. Kimliği doğrulama kısmına geldiğimizde bize burada belli sorular soracak. Şimdi onları bekliyoruz. Bu alanda önce ikametgah kısmını sordu bize. Yani nerede yaşıyoruz? Türkiye'de ya da herhangi bir başka ülkede. Buna devam dedik Türkiye'de yaşadığımız için. Bu alana ad, soyad, yıl, ay, gün olacak şekilde doğum tarihini ve son olarak da alt bölüme T C kimlik numaramızı girdiğimiz takdirde bize son olarak bir adres bilgisi isteyecek. Bu adres bilgisini de girdikten sonra artık kimlik doğrulamamız da tamamlanmış olacak. Bunun sonrasında da yatırma çekme işlemlerine geçiyor olacağız. Şimdi hesabımızı açtık. Bu alandan hızlıca para yatırma çekme kısmını göstermek istiyorum. Hemen sağ alt bölümde wallet kısmına geliyoruz. Burada bizim karşımıza üç tane seçenek çıkıyor. Deposit, Withdraw ve Transfer. Transfer dediğimiz alana geldiğimizde bu noktada biz Binance Global cüzdanlarımız arasındaki varlık transferlerini yapabiliyoruz. From dediğimiz bulunduğumuz cüzdan, to da göndermek istediğimiz cüzdan oluyor. Şimdi diyelim ki bu alanda funding cüzdanımızda bizim para var. Ben bu alandan istediğimde U S D T tarafına, yani kaldıraç kısmına para gönderebilirim. Bunun için U S D T M kısmını seçmem gerekiyor. Ya da spot'a para yollamak istediğimde mevcuttaki konum gibi ayarlamam gerekiyor. Yine spot'u üst bölüme alıp alt bölüme Binance T R'nin geldiğini görüyoruz. Binance T R'ye ben para yollamak istediğimde otomatik olarak bu alandan yapabilirim. İstediğim miktarı, örneğin buradan coin'imi seçerek U S D T yollamak istiyorsam bu alandan yollamak istediğim miktarı girerek transferimi gerçekleştirebilirim. İşlemler bu kadar basit diyebiliriz transfer tarafında. Hızlıca bir de para yatırma çekme kısımlarına bakalım. Şimdi para yatırmak istediğimizde deposit, çekmek istediğimizde ise withdraw kısmını seçmemiz gerekiyor. Deposit kısmına geldiğimizde para yatırmak için burada hangi coin'i yatırmak istediğimi soruyor. U S D T'yi seçiyorum şimdilik burada.
Burada hangi ağı seçmek istediğimi soruyor. Buradan ben T R C yirmiyi seçtim. Burada da şimdi bana bir cüzdan adresi verdi. Bu cüzdan adresini kopyaladıktan sonra artık yollamak istediğim miktarı yollamak istediğim borsaya bu cüzdan adresini yapıştırarak istediğim miktarı bu cüzdanıma gönderebilirim. İşlem bu kadar basit. Bir de bu alandan withdraw kısmına bakalım. Withdraw kısmına bastığımızda yine hangi coin'i çekmek istediğimi soruyor. Buradan U S D T'yi seçiyorum. Üst bölümdeki Send Via'yı seçiyoruz. Buna bastık. Burada şimdi adres eklemem gerekiyor. Hemen üst bölümdeki adres yazan kısma bir defa tıklıyorum. Buradan Add New Address diyoruz. Yani yeni adres ekle. Buraya bir defa tıkladık. Alt bölüme para yollamak istediğim cüzdan adresini giriyorum. Yani bir I B A N'a para yollayacağım. I B A N adresini buraya girmiş oluyorum. Bu tabii ki bir kripto cüzdanı. Buraya cüzdan adresimizi yapıştırdık. Alt bölüme hangi ağ üzerinden para çekmek istediğimi soruyor. T R C yirmi seçtim yine. Burada adres bilgilerini soruyor. Yani bu cüzdan nerede? Bir borsa mı? Borsanın adı ne? Bybit borsası ya da O K X borsası olabilir. Wallet'sa yani bir cüzdansa buradan Ledger olabilir, MetaMask, Phantom gibi cüzdanlar olabilir. Bunu bana seçmemi istiyor. En alt bölümde ise cüzdana yani bu adrese bir isim vermemi istiyor. Bu da bir opsiyonel alan. Yani siz Ahmet, Mehmet diye adlandırabileceğiniz bir alan burası. Sadece cüzdanı tekrar hatırlamanızı sağlayacak bir isim girebilirsiniz o alana da. Sonrasında save dediğiniz takdirde en alt bölümde cüzdanınız kaydedilecektir. Kaydedildikten sonra ekranınızda bu şekilde gözükecek. Bu alandan hızlıca bir tanesini seçip istediğim miktarı bu alana girebilirim. Bu alana girdikten sonra da withdraw demem yeterli. Withdraw dedikten sonra da çekim işlemim tamamlanacak. Gelen onay kodlarını doldurduktan sonra. Yani yatırma çekme işlemleri bu şekildeydi. Buradan bir de spot tarafa bakalım. Spot işlemler nasıl yapılıyor? Hızlıca oraya geçelim. Spot tarafa gelmek için orta bölümdeki trade'e gelmemiz gerekiyor. En alt bölümde ortada trade var. Buna bir defa tıkladık. Şimdi bu alanda benim spot ekranım karşıma çıktı. Sol üst bölümden A L T U S D T var. Ben şimdilik mesela burada B T C U S D T'yi seçmek istiyorum. Üst bölümü o yüzden B T C yazmam gerekiyor. Hemen geldi. Bitcoin olarak değiştirildi şu an ekranımız. Burada spot alım satım yapmak için istersem limit emir, istersem market emrini kullanabilirim. Burada şu anda market emri var. Burada limit emire geçersek ne olacak? Mevcut fiyatın üzerine ya da altına benim emir girmemi sağlayacak. Yani diyelim ki ben burada sıfır nokta sıfır bir boyutunda bir Bitcoin almak istiyorum. Bunun için de alım yerimin altmış üç bin olmasını istiyorum dersem mevcut fiyat şu anda altmış üç bin beş yüz dolarda. altmış üç bine emir girmek istediğim takdirde benim buraya bunu yazmam gerekiyor. Tam tersi satmak içinse elimde bir Bitcoin olduğunu düşünelim. Örneğin altmış beş bin dolara geldiğinde ben bir Bitcoin satmak istiyorsam bunu da bu şekilde belirlerim ve girişimi yaparım. Sell B T C dediğim takdirde ise direkt olarak borsaya limit emir iletilir. Burada limit emir kısmını tekrar markete çeviriyorum. Markete çevirdikten sonra alt bölümde B T C yazan yere bir defa tıklıyoruz.
Burada U S D T ya da B T C var. Şimdilik U S D T'yi seçiyorum ben. Yani U S D T ile mi bir miktar girmek istiyorsun diye soruyor. Yoksa adet olarak mı? Ben şimdilik U S D T'yi seçtim. Bu alanda hızlıca bir giriş de yapmak istersek mesela marketten yüz dolarlık Bitcoin almak istediğimizi düşünelim. Burada Buy Bitcoin dedik ve hızlıca alımımız gerçekleşti market fiyatından. Satmak istersek de yine bunu yüzde yüze çekip Sell Bitcoin dememiz yeterli. Şu anda iki işlemimiz de tamamlandı. Spot alım satımlar genel hatlarıyla bu kadar basit. Şimdi buradan hızlıca vadeli işlemler tarafına geçelim. Vadeli işlemler tarafına gelmek için yine alt bölümden Futures yazan kısma tıklamamız gerekiyor. Hemen altta sağdan ikinci sırada buna bir defa tıkladık. Buraya benim ilk olarak para aktarmam gerekiyor. Bu ekrana gelmeden önce Wallet kısmına gelerek transfer demem gerekiyor. Transfere bir defa tıkladık. Üst bölümde Spot, alt bölümde ise U S D M vadeli işlemler yani Futures işlemler kısmına bir defa tıkladık. Ekranınızın üst bölümü bu şekilde gözükmesi gerekiyor. Coin bölümüne de U S D T seçiyoruz. Farklı bir coin aktaramazsınız buraya. Örneğin beş yüz U S D T şimdilik buraya transfer ettim. OK dedik ve transferimiz gerçekleşti. Burada Futures kısmında artık beş yüz dolarımız var bizim. Ana ekranda bizi neler karşılıyor bunlara bakalım. Hemen sol üst kısımdan başlayacak olursak B T C U S D T ekranındayız. Buraya gelerek farklı coinlerin isimlerini girerek onları da trade etmeye başlayabiliriz. Hemen onun alt bölüm, bölümünde cross yazıyor. Cross'a bir defa tıkladığımızda izole ve cross olarak ikiye ayrılıyor. Eğer cross'u seçerseniz tüm cüzdanınızı risk etmiş olursunuz. Yani bin dolarınız varsa ve yüz dolarlık bir işlem açtıysanız cross'ta bin dolarınız risk edilir. Ancak bu noktada likidasyon seviyeniz oldukça uzakta olur. İzoleyi seçerseniz de sadece bin dolarlık bakiyenizin yüz dolar ile işlem açtığınızda o yüz dolarlık kısım sadece risk edilir izolede. Bunu da unutmamak gerekiyor. Bu kısımlar böyle. Hemen sağ tarafında yüz x olarak gösterilen bir bölüm var. Burası da bizim için kaldıraç bölümü. İstersen ben bunu yüz yirmi beşe, istersem de iki x'e kadar çekebilirim. Şimdilik yüz yirmi beşte kalmasını istiyorum. Burası bu şekildeydi. Bir de sağ bölüme geldiğimizde market kısmı var. Market ve limit emirler spotta olduğu gibi aynı çalışıyor. Bizim genelde kullandığımız iki emir tipi bu şekilde. Limit ve market emirleri. Burada örneğin marketten ben şimdi bir işlem açmak istesem. Alt bölümde yine Bitcoin adeti olarak ben girmek istiyorum. U S D T olarak ben tercih etmiyorum girişlerimi. Hemen bu alandaki Bitcoin'e bir defa tıkladığınızda alt bölümde U S D T olarak da siz tercihinizi yapabilirsiniz. Yani bin dolarlık açmak istediğinizde U S D T alırsınız. Buraya bin yazarsınız. Ben şimdilik bunu B T C'ye çeviriyorum. B T C üzerinde sıfır nokta sıfır birlik bir işlem açacağım.
Bu işlemde şimdilik short pozisyon olacak. Yani sell short demem gerekiyor kırmızı kısma basarak. Long açmak isteseydim, yani yükseliş yönlü bir işlem açmak isteseydim yeşil olan buy kısmına basmam gerekiyordu. Bunun dışında emir büyüklüğümü girdikten sonra benim alt bölümde T P S L kısmını da belirlemem gerekiyor. Bu kısım tamamen opsiyonel. Yani burası olmadan da işlem açabilirsiniz ancak burası önemli. Buraya biz kar almak istediğimizi ve stop koymak istediğimiz noktaları belirliyoruz. Örneğin burada stop kısmına ne yazalım? Örneğin short işlem açmak istiyoruz şu anda. Ben altmış beş bin dolarda stop olmak istiyorum. Fiyat yükselirse, altta ise altmış üç bin dolarda işlemin karlı şekilde kapanmasını istiyorum diyelim. Burada sell short'a bastık. Şimdi de confirm dedim. Bu alandan işlemim hızlıca aktif oldu. Open Orders yazan kısımda şimdilik emirlerimiz görünüyor bizim. Az önce girdiğimiz kar alma ve zarar durdurma emirleri. Hemen bir sağ tarafında position var. Buraya bir defa tıkladık. Burada da bizim işlemimiz gözüküyor. Bu işlemler üzerinden ben neler yapabilirim? Hemen sağ alt bölümde close dersem eğer işlemden çıkışımı yapmış olurum bu noktada istediğim miktarlarda. Örneğin yüzde yirmi beşini bu alanda kapatabilirim ya da yüzde yüzünü kapatabilirim. Kapatmak için bu alanı kullanıyoruz. Sol tarafta leverage kısmı var. Buraya da bir defa tıkladığımızda kaldıracı ayarlayabiliyoruz. Bu sadece cross işlemler için geçerli. İzolede işlem açıldıktan sonra kaldıracı ayarlayamazsınız. Bunu unutmayın. Hemen orta bölümde de T P S L kısmı var. Buna da bir defa tıkladık. Burada üst bölümden Position T P S L'ye geliyoruz. Burada ben istersem eğer başlangıçta emir girmediysem kar alma ve zarar durdurma bu alanlara girerim. Üstte kar almak istediğim emri, aşağıya ise bu alana stop loss yazan kısma zararımı durdurmak istediğim emri girerim. İşlemler bu şekilde ilerler ve confirm dedikten sonra bu emirler borsaya aktarılır ve fiyatlar geldiği takdirde emirlerim aktif hale gelmiş olur. Şimdilik bu işlemi tamamen kapatmak istiyorum burada. Close dedik yine sağ alttan. Burada confirm'e basıyoruz yüzde yüzü aldıktan sonra bu kısmı ve işlemimi tamamen kapatmış oldum. Vadeli işlemler tarafı da Binance uygulama arayüzünde bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi günler.